Merhaba lezzet tutkunları. Arkadaşlar bugün size enfes bir tavuk tarifi vereceğiz. Dışı kıtır, içi sulu olacak. İki aşamadan oluşacak. Video için sabırsızlanıyorum ben. Çok basit, malzemelerimiz çok az arkadaşlar. İyi bir akşam yemeği yapabilirsiniz ailenize. Şöyle isterseniz malzemelerimizi gösterelim. Böyle biz 5 parça 2 kişiyiz arkadaşlar. Tavuk incik aldık. Kemiksiz tarafından aldık. Burada baharatlarımızı önceden hazırladık. Kekik, kırmızı toz biber, tuz var içerisinde. Şöyle küçük bir çeyrek çay bardağı kadar da normal zeytinyağımız var. Bunları şöyle bir borcamın içerisine alıyorum arkadaşlar. Şöyle koydum. Şöyle zeytinyağımızı içerisine alıyorum. Bunu tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Biz biraz yağlı diye tavuğun but kısmını, incik kısmını kullandık. Şöyle baharatları açıyoruz, atıyoruz içerisine. Şöyle iyice hepsine yediriyoruz arkadaşlar baharatları. Arkadaşlar bunları marine ettikten sonra biz bunların üzerine normal jelatinle kapatıp buzdolabında 1 saat bekleteceğiz. Ki iyice baharatlar birbirine karışsın diye. Şöyle biraz daha karıştıralım. Sonra buzdolabına götüreceğiz bunları. Ne diyorsun Ramazancığım? Yeterli gibi duruyor.
Evet abi.
Bunları iyice çeksinler arkadaşlar. Şimdi biz bunların üzerine kapatıyoruz jelatinle, buzdolabına götüreceğiz. Arkadaşlar tavuk inciklerimizi yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında beklettik. Böyle streç film sarmıştık üzerine. Bunu alıyorum şimdi. Evet Ramazan iyice sanki özdeşleşmişler gibi.
Evet.
Şimdi döküm tavamız var burada. Döküm tavamızı ısıttık arkadaşlar. Şöyle elimizi koyuyoruz döküm tavanın üzerine. Ona kadar sayabiliyor muyuz bakalım. Evet ısınmış arkadaşlar. Şöyle aldım bir tanesini. Bu mühürleme kısmı oluyor. Şöyle yaptım. Ramazancığım bak tavuklar nasıl kendini çekiyor görüyorsun değil mi abi? Yani suyu içine hapsediyorlar.
Evet abi.
Bırakmam ben, bırakmam ben suyu diyorlar.
Ya kısmen biraz şeye benziyor galiba abi. Şaşa kaldım tavuk gibi.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir tarafını şimdi çeviriyoruz. Ramazancığım gördüğün gibi abim.
Çok iyi kızarmış.
Evet.
Yani dışını kıtır bırakıp şöyle sertliği görüyorsun mühürlemedekileri. İçini sulu bırakacağız. Amaç bu. Şöyle şimdi biraz da bu tarafı pişsin arkadaşlar bunun. Arkadaşlar seslerin eşliğinde şöyle bir tane tavuğun şöyle altını gösterelim size. Böyle mühürledik tavuğumuzu. Nar gibi kızardı. Şimdi şu döküm tavanın içerisindeki sosları kaybetmeden arkadaşlar bunun içerisine şöyle bir tereyağımız var. Tereyağımızı atıyoruz.
Of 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 of.
Tereyağımız biraz erisin. Baharatları da alalım dedim Ramazan.
Çok güzel düşünmüşsün abi. Tereyağı kokusu çok güzel dağılmaya başladı.
Geldi değil mi? Evet. Tereyağımız da biraz ısınsın abi. Şimdi tavuklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Bolca tereyağımızın içerisine şöyle bırakıyoruz.
Bayağı bildiğin tavuk lokum oldu abi.
Evet, evet, evet. Şunu da yapmak istiyorum abim bak. Şöyle yapıyorlar ya lokum yapanlar şöyle üzerine.
Of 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 of.
Şöyle gezdirelim. Biraz şöyle üzerine kekik atmak istiyorum Ramazan.
Çok güzel olur abi.
Müsaadenle. Çok az bir tuz atalım abi. Tuz atmıştık başta ama biz ekliyoruz şu an arkadaşlar. Şöyle Ramazancığım diğer tarafını da biraz çevirelim. Birkaç kez böyle ters yüz yapacağız arkadaşlar tereyağın içerisinde.
Evet, birkaç kez daha çevireceğiz bunu. Sonra tadım aşamasında Ramazan yine sizinle birlikte olacak. Arkadaşlar böyle sesler eşliğinde tavuklarımızı alıyoruz. Servise hazır halde şu an. Yanına istediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz pilav yapın arkadaşlar. Güzel bir salata yapın. Değil mi soğan? Soğan, domates, böyle söğüş de yapabilirler. Şu an Ramazan yine en güzel kısmına, tadım aşamasına geçecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi en güzel kısım tadım kısmına geçiyoruz. Şimdi müsaadenizle tadacağım. Abi sen bir göster görüntüyü. Şu mükemmel görüntüyü görsünler.
Bir de bir içini gösterelim bakalım Ramazancığım nasıl görünüyor.
Tabii şöyle ortasından böleceğim.
Evet, dışı kıtır.
Şıktır. İçi bakın sulu sulu.
Güzel görünüyor. Bir tat bakalım abim.
Hemen şunu da ufak bir parça yapayım. Arkadaşlar ben tadımımı yaptım. Mükemmel olmuş. Özellikle tereyağı harika bir sos vermiş. Dışı çok kıtır. İçi de bir o kadar sulu, yumuşak. Kesinlikle deneyin, çok mükemmel oldu yani. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.